Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yemek Sepetinde Joker çıkmıyor, Joker nasıl çıkarabilirim sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Yemek Sepetinde Joker çıkmıyorsa Yemek Sepetinde başka bir hesap denemeniz gerekiyor. Yani e, uzun süre kullanılmayan bir Yemeksepeti hesabını deneyebilirsiniz. Farklı bir numarayı deneyebilirsiniz. Yemek Sepetinde binlerce restoran bulunmakta. İstanbul için, yani Türkiye'nin seksen bir ili ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için Yemek Sepeti'nden sipariş verebilirsiniz. Yemek Sepeti'nden sipariş verirken dikkat etmeniz gereken konulardan birisi Joker indirimidir. Joker indirimi sayesinde kırk beş liraya varan indirimler kazanabilirsiniz. Joker indirimi çıkmıyorsa farklı bir telefondan, yani farklı bir hesaptan e, deneme yaparak Joker indiriminin uzun süre kullanılmayan hesaptan çıktığını göreceksiniz. Bu şekilde Joker indiriminden faydalanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.